Hepinize merhaba gençler. Taçsız Kanallar YouTube kanalından ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Brawl Pass'teki görevler hakkında birkaç tane size e, taktik göstereceğim. İsterseniz direkt başlayalım videoya. Arkadaşlar, bu taktiklerin başına gelenlerden birisi, kupanızı fazla umursamamanız lazım. Görevleri yaptıktan sonra kupa, kupa kasmaya devam edebilirsiniz. Ama görevleri yaparken fazla kupa kupaları önemsemeyin işte.
There is much to learn. My mind is clear. May you find peace.
Taktikten bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela size Jackie ile kırk at, işte nasıl söyleyeyim, on tane adam öldür diyor. Arkadaşlar, sizin yapmanız gerekenlerden birisi şu. Siz direkt adamlara saldırmayın. Takım arkadaşlarınızın adamlara saldırmasını bekleyin. Mesela Pam adamın canını yüzde yirmi yaptıktan sonra siz saldırmaya başlayabilirsiniz. Siz adamın canını yüzde yetmiş, yüzde yetmiş indirdikten sonra veya işte yüzde seksen, adam vurduktan sonra onun size bir faydası olmuyor. Çünkü öldürmeni, öldürmesini söylüyor. Öldürmemiz gerektiğini söylüyor. Söyleyemedim bir türlü ya. Öldürmemiz gerek gerektiğini söylüyor. Yani sizin öldürmeniz gerekiyor açık açık. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar, benim yapacağım gibi şu anda e, fazla kasmanıza gerek yok. Gidip saklanabilirsiniz. Yani canınız azsa ve arkadaşlarınız noob oynuyorsa, yani tank yoksa, El Primo veya işte nasıl söyleyeyim, karşına duran Rosa gibi tank oyuncunuz yoksa geri kaçıp saklanmanız sizin en iyisi, sizin için en iyisi olacak. Kork korkuyla ilgili bir şey yok bunun için. Bunda bence. Kork korkak olduğunuzu göstermiyor.
Şimdi mesela altı maç bir ile oyna diyor. Bir ile mesela hesaplaşma moduna girip hesaplamış, hesaplaşma modunda saklana saklana bir iki üç dört sıralamasına girdikten sonra size bir tane ilerlemiş olacaksınız zaten. Burası Brawl Pass olduğu için şu anda ben yapamıyorum. Ee, yani az önce benim yaptığım gibi mesela boyla girmemin sebebi adamların nereye gideceğini biliyordum. Elmas kapmaca ile beraber Bo'da e- yani Bo'nun en, en iyi gittiği yer elmas kapmaca. Yani adamların genelde elmas alması için zaten ortaya gitmesi gerekiyor. Ortaya gitme yolunu da kapattıktan sonra bayağı bir hasar vereceğiniz ortada. Bundan önce bir video daha çektim arkadaşlar. Ee, yanlış videoyu silmişim. Çok sinirlendim. Ee, bu kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Edit falan da yapacağım bu videodan sonra. Kanalıma like atıp kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi maçlar. Verdiğim taktikleri de uygularsınız arkadaşlar. Sizin için en iyisi olacak. Görüşmek üzere.